Herkese merhaba, ben Erkan. Kanalıma yani Erkan Oyunda'ya hepiniz hoş geldiniz. Eğer hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olun, bildirimleri açın, bu videoyu beğenin ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Uzak Şehir dizisinin yeni bölümüyle ilgili bomba gelişmeleri konuşacağız. Alya hamile mi kalacak? Kaya ve Zerrin yeniden bir araya mı geliyor? Cihan diziden ayrılıyor mu? Ve en çok merak edilen soru, yeni sezon ne zaman başlıyor? Hepsi bu videoda sizleri bekliyor. Alya'nın kararı her şeyi değiştirecek. Yeni bölümde olaylar oldukça karışık. Cihan'ın attığı beklenmedik adım Alya'yı büyük bir ikilemin içine sürüklüyor. Bir yanda Deniz'i korumak isteyen Alya, diğer yanda ise Cihan'a yeniden bir şans verme isteği. Alya bu yüzden gitmekten vazgeçiyor ve Cihan'la birlikte herkese karşı savaşmayı seçiyor. Mine ve Ecmel işbirliği. Alya'nın gitmediğini fark eden Mine, Ecmel'le birlikte Alya'nın sakladığı gerçeği öğrenmeye çalışacak. Bu da demek oluyor ki Alya ve Cihan yeni sezonda çok daha büyük zorluklarla yüzleşecek. Aşk cephesinde gelişmeler. Kaya ve Zerrin arasında yeniden kıvılcımlar parlıyor. İzleyiciler olarak bu aşkın devam etmesini istiyorsak yorumlarda bir kalp bırakalım. Senaristimizden Alya Cihan ve Kaya Zerrin sahnelerinin bol bol gelmesini bekliyoruz. Yeni sezon ne zaman başlıyor? Yeni sezonun on beş Eylül Pazartesi günü başlaması bekleniyor. Bu sezon bolca aşk, heyecan ve mutluluk izleyiciyi bekliyor. Çünkü Alya ve Cihan nihayet evlenecek ve Alya'nın hamile kalmasıyla birlikte yepyeni bir sayfa açılacak. Peki ya Cihan diziden ayrılacak mı? Kulislerde dolaşan dedikodulara göre Cihan'ın diziden ayrılacağı konuşuluyor. Ancak bizce bu pek olası değil. Çünkü Cihan dizinin temel taşı. Ciddi bir senaryo değişikliği olmazsa Cihan karakteri diziye devam edecek gibi görünüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Cihan gerçekten diziden ayrılır mı? Yorumlarda buluşalım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu tarz analizleri seviyorsanız videoyu beğenin, bildirimleri açın, yorum yapın ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Erkan, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.